Hanımlar beyler, biz bu döner işinden parayı bulduk. Yani pandemi dönemindeki MasterChef'te yapılan tantuniden sonra ben böyle çılgınlık görmedim. Özellikle hafta sonu resmen rekorlar kırdık. Şimdi efendim elimizde imkan da olduğu için ben bunun küçüğünü yaptım, büyüğünü yaptım, baharatlı yaptım, baharatsız, yoğurtlu, yoğurtsuz, düz yaptım, yan yaptım. Hatta köfte kıymasından bile denedim. Ve nihai olarak karar verdiğim formülü sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yaptığımız kıymada mutlaka %25 oranında kuzu eti olacak. Yani kuzu boşluğunu çok tavsiye etmiyorum çünkü iyi temizlenmiyor. Sinirler, zarlar kalıyor içinde. Yağlı bir kuzu eti ve yağlı bir dana kaburgayı karıştırıyoruz ve bu kıymayı mutlaka 3 veya 4 kere çekiyoruz. Kilo başına 10 gram tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve 50-60 gramı geçmeyen bir baş kuru soğan koyuyoruz. Bu karışımı bıkmadan usanmadan 10 dakika boyunca iyice yoğuruyoruz. Kıvamı bu şekilde olacak. Standart bir yağlı kağıt ölçüsüne 300 gramı geçmeyecek şekilde kıyma koyup boşluk kalmayacak şekilde incecik bir kıvama getiriyoruz. Şimdi burası çok önemli. Bu ruloları fırın tepsisine değil telin üzerine alıyoruz ve altına da fırın tepsisini ekliyoruz. Gelelim sos kısmına. Çok felaket soslar gördüm internette. Şimdi 2 yemek kaşığı salçayı yağda çok az kavuruyoruz. Daha sonra 2 su bardağı su ilave edip kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Tereyağı ve karabiber ekledikten sonra bir miktar kaynatıp altını kapatıyorum. Önceden ısıttığınız 220 derecelik fırında 15-20 dakika pişirmeniz yeterli. Peki sonuç iyi mi? Yapmaya değer mi? Bence piyasadaki kıyma dönerlerinin %70'inden iyi. Arkadaş ortamında ya da pazar günü aile ortamında bir aktivite yemeği olarak değerlendiriyorum bunu. Peki ben bir daha yapar mıyım? Sanmıyorum. Döner dediğiniz etin kabuğudur efendim. Neyse. Gidenler zaten dönmüyor. Döner diyerek kendimizi avutmayalım efendim.